Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kampımızın 6. günündeyiz. Yedim Seni serisinin 6. günüyle birlikteyiz. Çok güzel bir kitap değil mi? Hep beraber güzel bir şekilde gün gün ilerledik. İlk dönemi komple aslında bitirmiş oluyoruz. İlk dönem gördüğümüz bu ünitelerin tekrarını yapıyoruz aslında sizinle birlikte. Hem çözmüş olduğunuz soruların nitelikleri ve içeriklerine baktığınız zaman LGS'ye yönelik soruların daha fazla olduğunu görebiliyoruz burada. Bu da ne yapıyor? Tabii ki bize hız kazandırıyor. Tabii ki bizim bilgi dağarcığımızı ve yanlış yaptığımız noktalardaki eksiklerimizi kapatmamızı sağlıyor. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Bizleri yine 1-0 öne geçiriyor. Tabii ki bugün 6. gündeyiz. 6 tane gol atmış, 5 gol atmıştık. Hadi gelin bugün 6. golü de atalım. Devam edelim yolumuza ve birinci soruyla karşınızdayız diyoruz. Evet. Diyor ki buna göre turnusol kağıdındaki renk değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? K, L ve M kaplarındaki sıvılara ait pH değerleri aşağıda verilmiştir. Mavi turnusol kağıdı önce K kabına sonra sırasıyla L ve M kaplarındaki sıvılara batırılıyor. Tamam. Mavi turnusol kağıdı, bak unutmuyoruz. K kabında pH eşittir 11. Yani K kabında bulunan maddem 11 pH'a sahip, yani baz. Biliyorsunuz ki 0,7 asitti, 7 nötrdü, 7 14 bazdı değil mi arkadaşlarım? Heh. Şimdi pH 7'ye baktım, 7'de nötr oluyor. pH 3'te burada asit olduğunu gösteriyor. Yani K baz, L nötr, M ise asit. Mavi turnusol kağıdını ben 11'lik 11 pH'a sahip bir bazın içerisine batırdığımda yine rengi mavi olacak. Bu mavi turnusol kağıdını K'den çıkardım, L'ye soktum. L'ye soktuktan sonra da burada benim turnusol kağıdımın rengi ne olacak arkadaşlarım? Kırmızıya dönecek. Kırmızıya döndükten sonra da buradan da özür diliyorum, kırmızıya dönecek diyorum, pardon. 7 pH nötr olduğu için mavi turnusol kağıdının rengi değişmeyecek. Özür dilerim, karıştırdık. Mavi turnusol kağıdımı 7'ye soktum. Yine mavi kaldı. Bundan aldım, asite soktum. Asitte de ne oldu? Biliyorsunuz ki asitler kızartır, bazlar morartır. Burada pH 3'e asite soktuğum zaman burada da kırmızı renge bürünecek. Yani mavi, mavi ve kırmızı şekilde karşıma çıkacak. Cevabım A şıkkıdır diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu da açalım.
Evet, geldim hemen ikinci soruma. İkinci soruma şöyle hemen bir geleyim. Ne diyor? Buna göre K, L, M ve N maddeleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş. Tamam, doğruyu soruyor bana. K, L, M ve N maddelerinin sulu çözeltilerinin pH değerlerine ait grafik aşağıda verilmiştir. Burada bakıyorum K maddesim 7 pH'a sahip nötr. M maddem 7'den altta yani asit. N ve L de 7'den 14 aralığında bulunuyor. Bunlar da baz. K maddesi nötrleşme tepkimesi sonucu oluşmuş olabilir. Biliyorsunuz ki asitler bazlar nötrleşme tepkimeleri gerçekleştirirler ve sonucunda tuz ve su oluşur. Bu da nötr maddelerdir değil mi arkadaşlar? K de nötr olduğu için oluşmuş olabilir. B şıkkı N maddesinin L maddesine göre bazik özelliği daha fazladır demiş. N maddesinin bazik özelliği L maddesine göre daha azdır arkadaşlar. Çünkü 14'e yaklaştıkça yani 14 değerine yaklaştıkça bazik özellik artmaktadır. Burada L N'den daha 14'e yakın olduğu için L daha kuvvetli bir bazdır diye ifade edebiliyoruz. Bu yanlış. Ha, zaten bana doğru soruda doğruyu sormuştu değil mi? O zaman cevabı nedir? Cevabım B şıkkıdır gençler, haberiniz olsun. Geldim şimdi hemen 3. soruma. Üçüncü sorumda diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Tamam. Bilgide diyor ki bir maddeyi başka maddeden ayırt etmemizi sağlayan maddelere ayıraç denir. Aşağıdaki tabloda asit ve bazlarda kullanılan ayıraç örnekleri ve meydana gelen renk değişimleri verilmiştir. Okey. A'da diyor ki diş macunu kırmızı turnusol kağıdının rengini değiştirmez demiş. Diş macunu biliyorsunuz ki bir bazdır değil mi arkadaşlar? Baz olduğu için kırmızı turnusol kağıdının rengini ne yapacak? Maviye doğru çevirecek. O zaman burada A şıkkım benim için yanlış. Geldim hemen B şıkkına. Şampuana fenolftalein damlatıldığında renk değişimi olmaz. Fenolftalein arkadaşlarım bir ayıraç. Burada bazlarla da bu şampuanda baz olduğu için fenolftalein damlattığımızda rengin pembe olmasını gözlemleriz. Ama burada renk değişimi olmaz demiş. Bu da yanlış. Geldim C şıkkına. Aspirine metil oranj damlatıldığında kırmızı renk alır. Aspirin asit bir madde olduğu için metil oranj damlatıldığında biz bunun kırmızı renk aldığını görürüz ve doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlarım. Hemen geçtim hızlı bir şekilde dördüncü soruma. Dördüncü sorumda da diyor ki arkadaşlar, buna göre K, L ve M maddeleri ile ilgili 1, 2, 3 yorumlarından hangileri yanlıştır demiş.
Aşağıda asit veya baz olduğu bilinen KLM maddeleri ile ilgili bazı özellikler verilmiştir. L'nin pH değeri K'den büyüktür. L'nin pH'ı K'den büyük. O zaman bakalım ne çıkacak? M maddesi metal kaplarla saklanamaz. Asitler metallerle tepkimeye giriyor değil mi? O zaman M maddesi kesinlikle asitti. L maddesi camların zamanla matlaşması neden olur demiş. L maddesi de biliyorsunuz cam, porselen gibi yüzeylerde bazlar etkileşimde bulunurlardı arkadaşlar. Bunda o zaman baz olduğunu bilebiliriz diyoruz. O zaman pH sıralamasına baktığımız zaman en büyük pH değeri L'de, sonra K'de, sonra ise arkadaşlarım M'de karşımıza çıkar. Hangileri yanlıştır diyor. K maddesi L maddesine göre daha kuvvetli bazdır demiş. Hayır arkadaşlar. L maddesi K'ye göre daha kuvvetli bir bazdır. pH değeri yüksek olduğu için. 2'ye bakıyorum. pH değeri en büyük olan M'dir. pH değeri en büyük olan L'dir arkadaşlar. Burada zaten altta hemen yazmıştık. Üçüncüye bakalım. L maddesi kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir demiş. L maddesi baz olduğu için kırmızı turnusol kağıdının rengini de maviye çevirecektir arkadaşlar. Yani yanlış öncüllerin burada birinci ve ikinci öncüller diyorum. Cevabımı B olarak işaretliyorum. Hemen geçtim 5. soruya. 5. soruda diyor ki buna göre KLM sıvıları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş arkadaşlar. Hangisi gibi olabilir? Bakalım bir. KLM sıvılarının bulunduğu kapları vermiş. Asidik, bazik veya nötr olduğu bilinen KLM çözeltileri ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. K mavi turnusol kağıdına etki etmiyor. K mavi turnusol kağıdına etki etmiyorsa arkadaşlarım ya bazdır ya da nötrdür. L'nin sulu çözeltisi elektrik akımını iletiyor. L'nin sulu çözeltisi elektrik akımını iletiyor. O zaman asit olabilir mi? Olabilir. Asit. MK çözeltisi ile tepkimeye giriyor demiş. M ile K tepkimeye giriyorsa o zaman bunlar birbirinden farklıdır değil mi? Ve K nötr olsa tepkimeye girmeyecek. Ama K baz olursa tepkimeye girer mi? Girer. O zaman M de nedir? Asittir diyoruz arkadaşlar. Burada ne olmuş? Bakalım ne çıkacak karşımıza. Tuz ruhu, biz K'nin baz olmasını istiyoruz ama tuz ruhu asit. Amonyak baz mı? Baz. L'ye bakıyorum. L asit, tuz ruhu. M ise su demiş. Su nötr. Tepkimeye girmeyecek, olmayacak. K'ye baktım. Kezzap. Kezzap da bir asit olmadı. O yüzden onu da C'ye çöp attım. Kaldı zaten D şıkkı elimde. Bakalım. Amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır demiştik. Öğretmenlerimiz de söylemiştir bunu mutlaka. K'nin baz olmasını istiyordum. Evet. Oldu. L'nin tuzmuş. L nedir? Tuzlar elektrik akımını sulu çözeltilerini iletir mi? İletir arkadaşlarım. Bu da L tuz oluyor.
M ise zaç yağı. Zaç yağı da arkadaşlarım yine bizim için kullanılan bir asittir. Neydi? Burada da karşımıza sanayide kullandığımız adı karşımıza çıkıyordu zaç yağı olarak. Ne oldu? Yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Hemen geçtim 6. soruma. Evet. Şöyle bunu da atalım. Tamamdır. Diyor ki balonun şişmesini sağlayan hidrojen gazı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Tamam. Öğretmen asit, baz ve metal oldukları bilinen maddelerle sınıfta aşağıdaki etkinliği yapıyor. Balon jojenin içerisine X'i koymuş, balonu kaldırmış, şişmemiş. X ile Y'yi koymuş, balon şişmiş. X, Y, Z'de de balon hiçbir şey olmamış. O zaman X ve Y'de birleşimi sonucunda yani ikinci kapta bir kimyasal değişim var mı? Var. Yani bir kimyasal tepkime var mı? Var arkadaşlar. Bakalım X sıvısı bulunan balon jojenin içine Y katısını atıyor ve ağzını şekil 2'deki gibi balonla kapatıyor. Balonun şiştiğini gözlemliyor. Tepkime var. Aynı balon jojeye bir miktar Z sıvısı koyuyor ve ağzını şekil 3'teki balonla kapatıyor. Balonun şişmediğini gözlemliyor. Tamamdır. Balonun şişmesini sağlayan hidrojen gazı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi X sıvısının sulu çözeltisi elektrik akımını iletir diyor. Şimdi biz burada X sıvısının sulu çözeltisinin elektrik akımını iletip iletmediğine baktığımız zaman X sıvısı Y ile tepkimeye girdi mi? Girdi. Benim X sıvımın Y ile tepkimeye girmesinden sonra hidrojen gazım açığa çıktı mı? Çıktı. Değil mi? Hidrojen gazım da açığa çıktı. O zaman burada bir kimyasal tepkime var mı? Var. Burada sulu çözeltilerinde X sıvısının elektrik akımını ilettiğini bilebilir miyiz? Bilebiliriz. Neden arkadaşlar? Çünkü biz burada bakmış olduğumuzda bir sıvının içerisinde bir katıyı çözdük ilk önce ve bunun yanı sıra ne yaptık? Hidrojen gazı çıkışını gözlemledik ve bunun akabinde de arkadaşlarım balonun şiştiğini gözlemledik. O zaman ben X sıvısını bir sulu çözelti haline getirirsem bu ne yapacaktır? Elektrik akımını iletecektir. Yani asitlerin sulu çözeltileri ne yapıyordu? Elektrik akımını iletiyordu değil mi? Burada da gerçi tuzların da sulu çözeltilerinde elektrik akımını ilettiğini biliyoruz. Ama burada bir kimyasal tepkime olayını gözlemlediğim için bunun asit olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Cevabımı da A olarak rahat bir şekilde işaretleyip hemen 7. soruma başlayabilirim. Birazcık fazla kaydı. Şöyle tutayım. Tamamdır. Diyor ki yapılan deneylere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Asit ve baz oldukları bilinen X, Y ve Z sıvıları birbiriyle karışabilen sıvılardır.
Bu sıvılar aşağıda belirtilen şekillerde birbirleriyle karıştırılarak bazı deneyler yapılıyor diyor. Tamamdır. Birinci deneye baktım. X ve Y sıvıları eşit hacimde alınarak bir kapta karıştırılıyor. Oluşan karışım mermer zemine dökülüyor ve bir süre sonra mermer zemin aşındığı görülüyor. X ve Y karışıp mermer zemini aşındırıyorsa bunlar nedir? Asittir. Çünkü asitler mermer ve metal yüzeyleri ne yapar? Aşındırırlar değil mi arkadaşlar? O zaman X ve Y asit diyoruz. Geldim. O zaman şöyle bir asit A koyayım ben bunun başına. X ve Y, Z ve Y sıvıları eşit hacimde alınarak bir kapta karıştırıyor. Oluşan karışım turnusol kağıdına etki etmediği gözlemleniyor. O zaman bunlar birbirleriyle etkileşim haline girmişler ama turnusol kağıdının rengini değiştirmemişler. Turnusol kağıdının rengi değişmiyorsa o zaman benim turnusol kağıdını sokmuş olduğum maddem nedir? Bu bir nötrdür değil mi? Ama Z ve Y tepkimeye girmiş olabilir mi? Olabilir. Biri asit biri baz olabilir mi? Olabilir. Ama ben zaten Y'nin ne olduğunu biliyordum? Asit olduğunu biliyordum. Z nedir o zaman kesinlikle? Bazdır ve nötrleşme tepkimesi yapmışlardır. Geldim üçüncü deneye. XY karışımıyla ZY karışımını almışım. Bulunduğu karışımla bir kapta karıştırmışım. Daha sonra bu karışımın pH değerini nokta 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 ölçmüşüm. Şimdi benim XY karışımım neydi? Asitti değil mi? Yani 0-7 arasındaydı. ZY karışımım neydi? Burası da nötrdü. Ben nötrle asiti tepkimeye sokarsam nereye doğru kayacak bu? Asite doğru kaymayacak mı? O zaman bakalım bir yerine 4 yazılabilir ve bu karışım metal bir kaba konulmamalıdır diyor. Zaten asite doğru kayacak dedik ve arkadaşlarım bunun akabinde de ne yapmış? ZY karışımını da işte eklemiş. ZY'ye nötr demiştik. Burada X ve Y karışımımıza da asit dediğimiz için bunlar asite kayacaktır. pH değeri pH değeri 0,7 aralığında bir şey olacaktır. Bir boşluğuna da o zaman 4 yazılabilir mi? Yazılabilir gençler. Hemen devam edelim ikinci öncülümüze. X ve Z maddeleri karıştırılırsa. X ve Z maddeleri, Z neydi? Bazdı. X de asitti. O zaman bunlar kırmızı turnusol kağıdının rengini, oluşan karışım kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirebilir demiş. Şimdi eğer ben burada aldığım hacimler, yani birinden işte Z'den fazla bir hacim alırsam, örnek veriyorum 100 mililitre Z'den aldım, 50 mililitre X'ten aldım. X zayıf asit, Z ise kuvvetli bir baz olsa burada ne olacak? Oluşan karışımın pH'i böyle kuvvetli baz olduğu için ve alınan hacim miktarı da fazla olduğu için Z'ye yakın olacak. Yani baz olacak. Kırmızı turnusol kağıdının rengini kırmızı yapabilir mi? Yapabilir. Ama bunun tam tersi durumda gözlenebilir mi? Tabii ki gözlenebilir arkadaşlar. Hani illa baza doğru kayacak diye bir şey yok. Asite doğru da kayma ihtimali vardır diyoruz. C'ye baktım. X ve Y maddesi asidik bir sıvı.
Olabilir. Zaten ben burada ikisini de yazmıştım. Asitik bir sıvı olabilir diye. D şıkkına bakıyoruz. Z maddesi asitik bir sıvı ise Z asitik bir sıvı olamaz. Çünkü ikinci deneyde Y ile tepkimeye girip burada turnusol kağıdının rengini etki etmeyen nötr madde oluşturduğu için Z kesinlikle bazdır diyoruz. Cevabımız ne olacak? Denizli olacak arkadaşlar. Hemen geçtim 8. soruma. Buna göre 1, 2, 3, 4 numaralı kaplarda bulunabilecek sıvılar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş arkadaşlar. Aşağıda 4 farklı cam kaplara konulan K, L, M ve N sıvılarının pH değerlerini gösteren tablo verilmiştir. Hangi kapta hangi maddenin olduğunu tespit edilebilmesi için aşağıdaki bilgiler veriliyor diyor. Tamamdır. 1 ve 4 numaralı kaplardaki sıvılar karıştırılırsa nötrleşme tepkimesi gerçekleşmiyor diyor. O zaman 1 ve 4 numaralı kaplardaki sıvılar birbirleriyle aynı özellikte. Yani ya ikisi de bazdır ya ikisi de asittir. 3 ve 4 numaralı kaba demir parçası atılırsa hidrojen gazı çıkışı gözleniyor. Metaller ve asitler tepkimeye girdiğinde ortama hidrojen gazı çıkışı gözlemlenir değil mi arkadaşlar? Mesela sülfürik asitin içerisine bir çinko parçası attığımızda hidrojen gazının çıkışını gözlemleriz burada rahat bir şekilde. O zaman 3 numaralı kapta kesinlikle ne olması lazım? Asit olması lazım. Bunun da L olması gerekiyor. O zaman B ve A şıklarım elendi benim değil mi? Tamam. Geldim 2 numaralı kaptaki madde kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye dönüştürür. 2 numaralı kaptaki maddem o zaman maviye dönüştürüyorsa baz olmalıydı. İlk 1 ve 4'te ne olacaktı? Aynı türde maddeler olacaktı. Değil mi? Bakalım o zaman. 2 numaralı kapta baz olacak kesinlikle. Burada benim ya M ve ya N mi olacak? Evet, 2 numaralı kapta N var. 3 numaralı kapta L var. 1 ve 4 numaralı kaplara bakalım. 1 numaralı kapta M var. 4 numaralı kapta K var. Evet arkadaşlar, burada nötrle baz yan yana gelip yine ne yapmayacak? Tepkime meydana getirmeyecek diyoruz. Yani cevabım da burada otomatik olarak D çıkmış oluyor zaten. Geldim hemen 9. soruma. Şöyle bir fazla gitti gene ya. Şimdi oldu, tamam. Buna göre K, L, M ve N sıvıları ile ilgili 1, 2, 3 yorumlarından hangileri doğrudur demiş. Asit veya baz oldukları bilinen K, L, M ve N sıvıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. K ve L sıvısı karıştığında su ve tuz oluşur. K ve L karıştığında su ve tuz oluşuyorsa bu nötrleşme tepkimesidir. O zaman K asitse L bazdır, L asitse K bazdır şeklinde konuşabiliriz. M sıvısının içine alüminyum parça atıldığında gaz çıkışı gözlemleniyor. M sıvısına alüminyum parça atıyorsam ve gaz çıkışı gözlemleniyorsa M sıvım kesinlikle nedir? Asittir. Şunu bir yazdım.
N maddesi sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu verir demiş. Sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu verenler bazlardı. N'ye de o zaman kesinlikle baz yazıyorum. Geldim son örneğime, ipucuma. L sıvısı kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Biraz önce demiştim hani bir asitse biri baz gibi. Burada kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çeviren bazlardı. L o zaman bazdır. K de asittir diyoruz. K sıvısı bulaşık deterjanı olabilir. Bulaşık deterjanı bazdır. K sıvısı olamaz. <coughs> 2. L sıvısı ile M sıvısı karıştırıldığında, L ile M karıştırıldığında nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Asit baz tepkimesi nötrleşmeydi. Doğru. Üçüncü, N sıvısı cam kaplarda saklanabilir. N sıvısı cam kaplarda saklanamaz. Çünkü bir bazdır arkadaşlar. Bazlar cam, seramik gibi yüzeylere etki ediyorlardı değil mi? Porselen, cam, işte seramik vesaire. Bunları ne yapıyoruz? 2 ve 3'ü, pardon 1 ve 3'ü yanlış, 2'yi doğru diyoruz. Cevabımız yalnız 2 oluyor arkadaşlar. Aşağıdaki kartlardan hangisinde yazılı olan maddelerden biri asidik, diğeri baziktir diyor. Bir asit biri baz olacak. Hemen A'ya bakıyorum. Saf su nötr. Ben asit baz olmasını istiyorum. Eledim. Süt. Süt nedir arkadaşlarım? Asittir değil mi? Amonyak ise bazdır. Ben bir asitik biri bazik olsun demiştim. Cevabım B'dir. Hemen geçtim 15. soruya. Seçeneklerde verilen besin maddelerinin hangisinin yapısında yukarıda verilen asitlerden birisi bulunmaz demiş. Sirke asidi asetik asitti arkadaşlarım. Bundan var. Üzüm asidi tartarik asit var içerisinde üzüm asidinin, üzümde bulunan asidin tartarik asit diyoruz arkadaşlar. Çilekte folik asit olması lazım ama yukarıda bize folik asit vermiş mi? Vermemiş. O zaman yukarıda bunlarla alakalı herhangi bir şey görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Zaten malik asit bütün aslında böyle meyvelerde bulunuyor aslında. Ama arkadaşlar çileğin içerisinde folik asit çok fazla olduğu için yukarıda folik asiti vermemiş bize ve biz burada hemen ne yapıyoruz? 16. sorumuza geçiş yapıyoruz. Diyor ki doğru yanıt verildiğine göre çözeltiler aşağıdaki pH ölçeklerinin hangisindeki gibi yerleştirilmiştir? pH ölçeği 0 ile 14 arasında değişen değerler alır. Bir maddenin pH değeri 0 ile 7 arasındaysa madde asitik özelliktedir. Maddenin pH değeri 0'a yaklaştıkça asitlik derecesi artar. Yani pH değeri 1 olan bir madde pH değeri 6 olan bir maddeden daha güçlü bir asittir. pH değeri 7 olan maddeler nötr kabul edilir. Bu maddelerin yapısındaki hidrojen iyonu miktarı hidroksit iyonu miktarına eşittir.
Madde 7 ile 14 arası bir pH değerine sahipse bu maddenin bazik özellikte olduğunu söyleyebiliriz. Maddelerin pH değerleri 14'e yaklaştıkça maddenin bazlık derecesi artar. Yani pH değeri 13 olan madde pH değeri 8 olan maddeye göre daha güçlü bir bazdır diyor. KLM maddelerinin sulu çözeltileriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor demiş. Oh, nefessiz kaldım ya. <laughs> Bayağı bir uzun yazmışız bunu. Neyse, devam edelim hadi. K çözeltisinin pH değeri L'ninkinden küçüktür diyor. O zaman bak, K'nin pH'i L'den küçükse şöyle K'yi yazıyorum. L'yi yazıyorum. Tamam mı? L büyüktür K oldu. L suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşturmuştur. Bak, suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşturuyorsa bu kimdir? Asittir abi. Asittir. M'nin pH değeri L'nin pH değerinden büyüktür diyor. M'nin pH'i L'den de büyük. O zaman M de şöyle mi oluyor? Tamam. M turnusola da etki etmiyor. M o zaman turnusol etki etmiyorsa M nedir? Nötrdür. M'nin nötr olduğu nere var? A var. Şöyle tam nötre vermiş. C var. Başka yok. O zaman B ve D elendi. B ve D'yi şöyle çarpılayım da kafam karışmasın. L hidrojen iyonu veriyor ama K'den daha büyük bir pH'a sahip. O zaman K, L'ye göre daha kuvvetli bir asittir değil mi arkadaşlar? Yani L'nin pH'i örnek veriyorum 5 ise K'nin ikisi de 3'tür, 4'tür, 2'dir, 1'dir değil mi? O zaman ne yapacağım? Periyodik pH cetveline baktığım zaman K, L'den daha sol tarafta olacak. Buna göre de uyan kim var burada? İşte gördüm ben seni. C şıkkı var arkadaşlar. 16. soruyu da işaretledim. Hadi hadi birazcık daha ne yapalım? Koşturalım ya. Gelin birlikte devam edelim şu yola. 17. sorumuza bir bakalım. Şöyle sorun bir gelsin önüme hemen. Evet. Sorum geldi. Şimdi diyor ki buna göre bu çözeltiler hakkında 1, 2, 3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Aşağıdaki kaplarda A, B ve C sulu çözeltileri hakkında bilgiler verilmiştir. A çözeltisi, B çözeltisi, C çözeltisi. Diyor ki bu çözeltilere sırasıyla aşağıdaki işlemler uygulanıyor. A çözeltisinde mavi turnusol kağıdı batırılıyor ve renginde değişim gözlenmiyor. Bak A o zaman nedir? Mavi turnusola etki etmemiş. Ya bazdır, aynı değere sahip ya da nötrdür abi. Geldim B'ye. B'de diyor ki B çözeltisinde kırmızı turnusol kağıdı batırılıyor ve renginde değişim gözlenmiyor. O zaman bu da nötr de olabilir. Nötr de olabilir. Asit de olabilir.
C çözeltisine kırmızı ve mavi turnusol kağıdı aynı anda batırılıyor ve kırmızı turnusol kağıdının rengi maviye dönüyor. O zaman C kesinlikle nedir? Bazdır. A çözeltisinin pH değeri 7-14 arasındadır demiş. Olabilir mi? Olabilir. Ama kesin midir? Değildir. B çözeltisinin değeri 7'dir demiş. Olabilir mi? Olabilir ama asit olma ihtimalim de var benim burada, değil mi? Onu da göz önünde bulundurmam gerekiyor çünkü. C çözeltisinin pH değeri aralığı 7-14'tür. Kesinlikle 7 ve 14 aralığındadır. Değil mi? Ama nereden biliyorum bunu? Şurada 3. öncülde kırmızıyı maviye çevirdi demiş, değil mi? Buradan biliyorum. O yüzden kesinlikle doğru oran 3'tür. Evet, 1 ve 2 doğru olabilir mi? Olabilir. Ama kesin doğru değildir arkadaşlar. Tamam. Bunu da unutmayalım diyoruz. Geçtik hemen 18. sorumuza. Buna göre X ve Y maddeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Aşağıdaki tabloda X ve Y maddelerine ait bazı özellikler verilmiştir. Diyor ki sulu çözeltilerinin elektrik akımını iletmesi her ikisi için de tabloda aynı değer, yani tik atılmış arkadaşlar, değil mi? O zaman olabilir mi? Tamamdır. Ele kayganlık hissi vermesi X veriyormuş, Y vermiyormuş. Yakıcı ve tahriş olması Y veriyormuş, X vermiyormuş. Şimdi yakıcı tahriş ediyorsa o zaman buna tik attıysa bu nedir? Bu asitlere ait bir özellik. Ele kayganlık hissi bazlara ait bir özellik. Her ikisinin sulu çözelti elektrik akımını iletiyor. Bazlı asitte. O zaman burada ne diyoruz? Y asittir. X ise bazdır. X mide asidi demiş. X'in baz olmasını istiyorum. X sıvı sabun oluyor mu? Oluyor. Y limon suyu olabilir mi? Limon suyu asittir. Sabun ise bazdır. Cevabım B'dir. Geçtim hemen 19. soruma. Yukarıdaki özelliklerden hangileri bir sıvının asit olduğunu kesin olarak belirtir? Kesin olarak asit diyeceksin. Bakarak yani. Sulu çözeltilerin elektrik akımını iletmesi. Bazılar da var burada. Kesin olarak ifade edebiliyor muyum? Edemiyorum ne yazık ki. Bir gitti. Birin olduğu şıkları da şöyle eledim. 2. Turnusol kağıdına etki etmesi. Turnusol kağıdına etki etmesi bir sıvının asit olduğunu gösterebilir mi? Gösterebilir. Mavidir, kırmızı mavidir, kırmızıya çevirir. Rengini değiştirir. Asit olduğunu kesinlikle belli eder mi? Eder. Tamamdır. Bunu aldım. Seyreltik çözeltilerin tadının ekşi olması. Limon suyu, limon ekşi değil mi? Portakal ekşi değil mi? Değil mi arkadaşlar? Asitlerin tatları ekşidir, acı, bunları söylemiştik zaten. 2 ve 3 doğrudur diyoruz. Ve cevabımız C diyerek yolumuza devam ediyoruz. Geldim soru 20. Son sorumdayım. 6. günü bitmek üzere. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun açıklaması olamaz demiş. Kabartma tozu. Orta mesafe koşucuları bu maddeyi tamamlayıcı besin olarak kullanmaktadır.
Ancak aşırı tüketilmesi tehlikelidir. Diş macunları içerisinde kullanılır. Pasta ve kek yapımlarında kabartma tozu olarak kullanılmaktadır. Hamurların mayalanması amacıyla da kullanılır. Kalsiyum hidroksiti vermiş. Beyaz bir toz olup suda hamurumsu bir görünüş alır. Sönmemiş kirece su ilave edilmesiyle elde edilir. Kalsiyum hidroksit asitik gazların uzaklaştırılması parantez içinde vermiş. Kireç ve çimento yapımı alanlarında kullanılır demiş. Kalsiyum hidroksit ve kabartma tozunu da göstermiş. Kabartma tozu ve kalsiyum hidroksit bazik özellik gösteren iki maddedir. Kabartma tozu besin maddelerinde kullanılırken kalsiyum hidroksit cilde teması bile ağır yanıklara sebep olmaktadır demiş. Hangisi açıklaması olamaz onu soruyor. A. Kabartma tozu ve kalsiyum hidroksitin pH dereceleri farklıdır. Zaten pH dereceleri işte kuvvetli asit ve kuvvetli baz olması bize karşı etki oluşturuyordu değil mi arkadaşlar? Mesela hani içtiğimiz sularda bile mesela bazıları işte 8,2, 7,7, 7,8 gibi pH'a sahipler ama ne yapmıyor? Bize zarar vermiyor çok fazla. Bu açıklamayı yapabilir mi? Yapabilir. B şıkkı kalsiyum hidroksitin sulu çözeltisine verdiği OH eksi iyonu yani hidroksit iyonu miktarı daha fazladır. Hangisi daha kuvvetli bir baz ise o daha fazla hidroksit iyonu verecektir. Burada da kalsiyum hidroksitin daha fazla miktarda bir kuvvetli olduğunu, kuvvetli baz olduğunu gözlemliyoruz. Bu da açıklayabilir. C şıkkı kabartma tozu zayıf, kalsiyum hidroksit ise kuvvetli bazdır. Sabahtan beri aynısını söylüyoruz zaten. Geldik D şıkkına, kabartma tozu ve kalsiyum hidroksit sulu çözeltileri turnusol kağıdını mavi renge çevirir demiş. Kabartma tozu ve kalsiyum hidroksit sulu çözelti turnusol kağıdını mavi renge çevirir. Tamam ama mavi renge çevirdikten sonra işte hangisi benim elime neden etki ediyor? Ben bunu nereden nasıl bileceğim? Bunu bana açıklayamaz değil mi? O yüzden açıklama burada yetersiz olduğu için cevabım D şıkkıdır diyorum arkadaşlar. Kalemimi bıraktım. Şöyle sırtımı geriye doğru yasladım. Benim gibi sen de yap bunu. Sırtını geriye doğru yasla. Kalemini bırak elinden. Kitabını al. De ki vallahi ilk dönemi bitirdik. Değil mi? 6. testi de bitirdik. Bir bakayım şöyle. Bayağı da güzel oldu. Bayağı da konu işledik. Bayağı tekrarlar yaptık. Sizinle birlikte azimli bir çalışmanın aslında meyvelerini toplamak üzereyiz. Bunun için arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. 7. günde, yarın son günde yine birlikte olacağız. Fen'in en güzel haliyle birlikte Hiper Zeka kanalında sizleri bekliyor olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol çalışmalar, bol dinlenmeler. Hayatınızda her şey sizin gibi güzel olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.